İsmim Şeyda Yazır. Diş tedavisi için buraya geldim. Arkadaşımın kızının dişinde kist varmış. Onun ameliyatı bu da aşağıdaki yerde yapılmış. Onun tavsiyesiyle geldim. Kendi dişim çekilmişti. Benimki de kistliydi. Herhangi bir ağrı, sancı, sızı hiçbir şey hissetmediğim için de çok memnun kaldım. Daha sonra eşim, oğlum ve annemi de tavsiye ettim. Onlar da şu anda burada tedavi görüyorlar. Arkadaşımın vermiş olduğu onay, daha sonra da ilk geldiğimde yapmış olduğum görüşmedeki benimle konuşan doktor arkadaşların ve diğer çalışan arkadaşların gösterdikleri ilgi. Çok yakın bir ilgi gösterdiler. Her türlü soruma yanıt verdiler. Açıklayıcı bilgileri çok tatminkardı. İşlemden önce ve sonra olacak olan ağrı, sızı, sancı, bütün her şey hakkında bilgi verildi. Gerekli ilaç tedavisi uygulandı. O konuda da çok memnun kaldığım için de anneme dahi implant yaptırması için buraya getirdim. Yani hijyenine söyleyecek bir lafım yok zaten. Çalışan doktor arkadaşlarımızın bütün hepsi güler yüzlü. Her türlü sorumuza bizim doktorumuz olsun veya olmasın her türlü yanıtı veren insanlar.
Yani ne diyebilirim? Yani buraya geldim, ben bir aile ortamı içinde hissediyorum kendimi. Hepsini kendime o şekilde yakın gördüğüm için de çok memnunum.
Sizlere hizmet sunarken dinlemek, bilgilendirmek, konuşmak, ulaşmak, akıldaki tüm sorulara cevap vermek, endişelerinizi gidermek, iletişim kurmak, sizi ve mesleğimizi ne kadar önemsediğimizi hissettirebilmek temel ilkelerimizdir. İşimiz gülümsemeyi mümkün kılmaktır.